Merhaba, biliyorsunuz bir süredir Bünyamin Sürmeli ile sevgili dostumla beraber, o New York'ta, ben İstanbul'da havadan sudan muhabbetler yapıyoruz dermişim. Yok öyle değil. Dünya gerçekten de acayip bir iklim değişikliğini yaşıyor ve iklim değişikliği aslına bakarsanız bütün hayatımızı da dönüştürüyor. Eskiden e, dört mevsimi yaşarken memlekette artık mevsim süreleri ve geçişkenlikleri kısaldı. Zaten pek dört mevsimde yok. Baharlar bitti gibi bir şey. İlkbaharı ve sonbaharı çok nadir yaşayabiliyoruz. Hızlıca bir kış geliyor, hızlıca bir yaz geliyor. Kış kışa pek benzemiyor. E, kar yağışları anormalleşti. E, yaz aynı zamanda aşırı sıcak. Geçen sene en rekor sıcaklıkları kaydettik biliyorsunuz. Ve son günlerde de yine malumunuz Türkiye şimdi selle uğraşıyor. Size birkaç görüntü göstereyim. Türkiye ciddi anlamda sel etkisi altında şu anda. Mesela e, Antalya-Konya otoyolundan bir görüntü göstereyim isterseniz önce. Yani böyle bir otoyol olabilir mi? Gördüğünüz üzere bu. Burası Antalya-Konya otoyolu ciddi bir e, yağış etkisinde ve gerçekten ortalığı sel basmış durumda. Muğla'yı hiç söylemiyorum bile. Bodrum'dan, Ortakent'ten falan acayip görüntüler geliyor. Orayı da göstereyim. Yatağan'dan bir görüntü gelsin. Evet, müzik döşemiş arkadaşlar <laughs> arkasına. Yeni haberciler böyle. Nedense hayatın gerçek sesleriyle iyi değiller. Oysa ki bu çok ciddi bir sel görüntüsü görüyorsunuz Yatağan'da. Ee, özellikle Ortakent'te, Bodrum'un çeşitli noktalarında çok ciddi su baskınları yaşanmış. Bizim orada küçük bir yazlık var. Onun da alt katına su girmiş mesela. Telefonlar geldi falan. Ee, çok ciddi bir sel tablosu da orada var. Hayvanları gördüm. Telef olmuşlar canım benim. Kocaman kocaman e, inekler, sığırlar bu sel suyuna kapılmışlar ve e, yani kurtarılamamışlar tabii ki. E, çünkü zaten hani gördüğünüz üzere müdahale edemeyecek durumdayız. O kadar sert. Bir tane de Adıyaman göstereyim. Gördüğünüz gibi durum bu. Türkiye'nin dört köşesinden bu görüntüler gelmeye devam ediyor. Ee, o yüzden bugün Bünyamin'le yapacağımız, Bünyamin Sürmeli ile yapacağımız sohbete Türkiye'deki durumdan başlamak istedim. Ee, önce onu soracağım. Bünyamin Sürmeli, hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem.
New York'a selam.
Herkese güzel bir gün olsun.
Ne oldu karlar?
Vallahi karlar hâlâ yığınlarla duruyor ama hava biraz ısındı. Bir miktar azaldı, eee, ama hâlâ böyle dev ama dağ gibi yığınlar var, eee, karlarda ama, eee, hava biraz toparlandı.
Tamam.
En azından gündüz, iii, böyle artı değerleri bir iki dereceleri, üç dereceleri görüyoruz.
Bizde de öyle ama biz seme olduk burada. Aptala döndük artık. Bir alçalıyor sıcaklık, bir yükseliyor.
Aynen.
Gerçekten inanılmaz değişken ve demin de sana ekranda görmüşsündür mutlaka gösterdiğim gibi izleyicilerimize çok ciddi sel manzaraları var.
Maalesef.
Hayatlarını kaybedenler oldu. İzmir'de, e, Muğla'nın çeşitli noktalarında e, sel gerçekten de bir de can kaybına yol açtı. Biz ne yaşıyoruz Türkiye'de burada şu anda?
Yani maalesef iklim değişikliğinden en fazla etkilenen coğrafyalardan bir tanesiyiz, eee, Özlem. Yani tabii her, eee, şeyi, her yağışı gidip iklim değişikliğine bağlamıyoruz tabii ki. Yani böyle yağışları biz zaten alıyorduk. Bu bir rekor da değil. Ama mesele adam gibi yağış göremeyip kar göremiyoruz. Depolayabileceğimiz yüz yeraltı su kaynaklarını yollayabileceğimiz yağışları göremiyoruz. Sadece sel olacak yağışları görüyoruz. Ya da hayatı zorlayacak, sıkıntı yapacak, eee, hava olaylarını görüyoruz. İşte bunların sayıları iyice artıyor. Eee, Güney Ege, Ege mesela, eee, son bir yıldır çok ciddi bir kuraklıkla mücadele ediyor. Hatta hatırlarsın İzmir'in baraj doluluk oranları bayağı bir gündem oldu. Eee, şimdi selden, aşırı yağıştan başını kaldıramıyor İzmir. Eee, ve bu, bu yağış da yaklaşık yani seksen kilogramla, eee, yüz otuz kilogram aralığında muhtelif yerlere, farklı farklı yerlere, eee, yağışlar düştü. Bunların merkezinde Muğla, Muğla'nın kıyı ilçeleri, ondan sonra Antalya, Antalya'nın güneyi ve doğusu Manavgat, Alanya, eee, ona, ondan sonra Kaş, eee, Fethiye, eee, Muğla'da, eee, sonra Mersin, Adana.
Böyle mi devam edecek ki? Yani yeni haftaya da böyle bir hava kondisyonuyla mı giriyor?
Yeni haftaya böyle devam etmiyoruz. Şimdi ne olacak biliyor musun Özlem? Zaten işte tam konuştuğumuz mevzu bu. Hafta sonunda sıcaklık artacak, artacak, artacak. Bak Karadeniz'in ortası yani en kuzey bölgelerimize, Samsun'da bile sıcaklık yirmi bir dereceye çıkıyor bak. Şubat'ın ortasında yirmi bir derece var Samsun'da e, bu hafta sonu.
Biliyor musun? Biz bunu İstanbul'da da hissettik. Geçen birkaç günde mesela on altı on yedi dereceleri gördük. Benim bahçemde bazı tomurcuklar açtı. Çiçek açtı yani Şubat'ın e, onunda on beşinde.
Maalesef, maalesef güneyde de o badem ağaçları ilk zaten vurulan onlar oluyor. Eee, badem ağaçlarıyla başlıyor, sonra diğer ağaçlara gidiyor. Yani, e, işte, e, sıkıntı şu, bu dönemde sıcaklıklar artıyor. Yalancı bir baharı, e, Doğa, tabiat, e, bitki örtüsü hepsi hissediyor ve arkasından da küt diye sıcaklık iniyor. Mesela bu pazar günü İstanbul'da beklediğimiz sıcaklık on dokuz derece. Salı günü beklediğimiz sıcaklık yedi sekiz derece. Çarşamba, salı, çarşamba beklediğimiz sıcaklık yedi derece, altı derece. Bak on dokuz, altı. on üç derece böyle küt diye inecek sıcaklık aşağıya. Biz yani mevsimin gerçeklerine geri döneceğiz ama aslında mevsimin gerçeği de kalmadı. Ee, Özlem, yani biz kış yaşamıyoruz. Biz kış yaşıyoruz. Yani mesela çocukluğumuzdan hatırlayalım. Ee, kış döneminde ne olurdu? Biz o botları giyerdik, e, Aralık'la beraber. Ne zaman çıkardı onlar? Mart'la beraber değil mi? Ya o sezon komple o bota ihtiyaç oluyor.
Çünkü dört mevsim vardı. Yani işte üç ay üç ay şeklinde ilerleyen dört mevsim yaşıyorduk. Şimdi aynı gün içerisinde yani ne demek üç, on üç derece yirmi dört saat içerisinde ısı değişkenliği, yani bunu insanın bedeni de doğru düzgün kaldıramaz yani.
Şu anda
Çok acayip bir şey gerçekten de.
İnsan bedeni Aynen, aynen, aynen.
Herkes hasta zaten İstanbul'da hayatım. Herkes
Bir de salgın yayılıyor sürekli. Böyle ka-, e, hava ne kadar soğursa o kadar insanlar kapalı alanlarda birbirlerine daha yakın hale geliyorlar. Ee, ve buradan da, e, öyle bulaşıcı hastalıklar da iyice yayılıyor. Zaten biz, e, kışımız kalmadı. Şey yaşıyoruz biz, soğuk sistemler yaşıyoruz. Biz kar yağdığında kış oldu zannediyoruz. Aslında kış olmuyor. Yani biz o bir tane sweatshirt, bir tane sneakers, bir tane bir ayakkabıyla dışarı çıkıyoruz. Ertesi gün kar yağıyor, botları giyiyoruz, paltoyu giyiyoruz. Üç gün sonra yine aynı kıyafetlere geri dönüyoruz. Bahar kıyafetlerine geri dönüyoruz. Yani mevsim kış olarak kalmıyor. Arada soğuk dalgalar geliyor gidiyor. Şimdi yukarı seviyeden bu dalgalanmalar var. Şimdi sıcaklık düşecek on üç derece. Bekliyorsun ki kar yağsın, değil mi? Yok, kar yağmıyor.
Yanmayacak.
Sıcaklık yirmi dereceye çıkmış.
Yani.
yirmiden on üçe inince altı yedi derecelere iniyor. Yani kar var, yok değil. Bolu'da var. Başkent kısmen alacak. Ondan sonra Doğu Anadolu'da var. Ya buralarda rakımı yeterli olduğu için. Yoksa rakımı yeterli olmadığı, e, olmayan yerlerde, yani kıyıya yakın alanlarda o da yok maalesef. Ha, ama en azından iyi, hani pozitif bir şey, e, bunun içerisinden çıkartacak olursak yağmurlarımız var. Yani yağışlar var. E, o yağışlarda bir kısmı zarar veriyor, e, bir kısmı zarar vermiyor. İşte yeraltı su kaynaklarına yolluyoruz. Bizim ihtiyacımız doğal barajlarımıza, yani dağlarımıza, e, karları yollayıp orada saklamak. E, barajda nasıl suyu tutuyoruz? Suyu dağlarda da tutuyoruz aynı zamanda. Baharla beraber eriyor. Kademe kademe kullandıkça yeraltı su kaynaklarına, barajlara gidiyor, musluklarımıza gidiyor. İşte, e, problemimiz bu. Şeyi dolduramıyoruz. E, doğal barajları dolduramıyoruz şu anda. E, dağlarımız boş, çıplak. E, Trakya.
Evet, o Türkiye'nin dört köşesinde bu sıkıntıyı yaşıyoruz.
Trakya bomboş.
Ama tabii yaşayan bu sıkıntıları bir tek Türkiye değil, dünyada da sıkıntılar var. Mesela geçen yayında küresel iklim, e, ısınmasını konuşmuştuk. Fakat aynı zamanda bütün senaryolar bir vadede Avrupa kıtasının yeniden buzul çağına gireceğini de söylüyor. Böyle bir şey var mı gerçekten?
Aynen.
Var mı?
Şimdi evet var ama şöyle bir durum var, e, Özlem, onu şöyle ayırmak lazım. Yani buzul çağı dediğimiz anda bizim aklımıza böyle, e, Dünyanın küre halinde bir kar topu haline gelmesi ya da orta enlemlere kadar buzulların inmesi gibi ya da soğuk dönemlerin e, sürelerinin artması gibi geliyor. Ama ilk etapta beklenen o değil. İlk etapta böyle öbek öbek yaşanması zor alanlar oluşmaya başlayacak. Yani bazı bölgelerde kış süreleri ve şiddetleri artarken bazı bölgelerde kuraklıklar ve sıcaklar hatta yaşanamayacak seviyelerde, yani ölü zonlar diye bahsediyoruz bu alanlara. Ee, ölü zonların oluşacağı tahmin ediliyor. Dünyada yaşamın olmayacağı, orada yaşanılamayacağı, yani mikro hayatın bile e, yaşayamayacağı alanlar oluşacağı e, tahmin ediliyor. İşte onlardan bir tanesi Avrupa'nın soğuması. Şimdi Avrupa'nın kuzeyi mini buzul çağına girdiği anda bütün dünya mini buzul çağına girmiyor ya da aynı seviyede soğuk etkisine girmiyor. Mesela aynı dönem için Türkiye için beklenti çok daha farklı. Yani istiyorsan bunun mekanizmasının ne olduğunu da biraz anlatalım ama ilk etapta bu tür görüntülerin özellikle böyle donma olaylarının, çünkü yağışlar e, azalıyor. Olan yağışlar donmuş bir şekilde e, araçları, evleri böyle e, şey cam bir fanus içerisinde gibi e, tutacak. Bu önümüzdeki dönemlerde. Bununla alakalı zaten çok çalışma vardı ama çok yeni bir çalışma geldi ve e, artık tarihler çok netleştirilmeye başladı. Bazı, bazıları şey diyorlar ya, iklim değişikliği yok, şudur budur falan filan diye. Evet, yani argümanlar tartışılabilir ama artık e, söylenilen ve konuşulan konular üç yıl, beş yıl, on yıl, yirmi yıl, yani çok yüz yılın sonunda şu olacak, üç, iki yüz yıl sonra bu olacak falan değil. Yani şu videoyu, şu buluşmamızı izleyen hemen hemen herkesin deneyimleyeceği bir e, değişimden bahsediyoruz. Yani o nedenle bununla alakalı bir şey olabilir.
Peki başlangıcında ne var? Şu mu var? AMOC çöküyor. Bu nedir?
Amok, amok, amok çekiyor.
Şunu anlatır mısın?
Şimdi bu, bu nedir? Şimdi e, Özlem düşün, Avrupa'nın kuzeyine seyahat ediyoruz, gidiyoruz. İşte e, Hollanda, e, Danimarka, e, Fransa'nın kuzeyi, İngiltere. Şimdi bayağı kuzey enlemler buralar değil mi? Bu kuzey yani elli derece enlemi, elli iki derece enlemi ama ya da kırk sekiz kırk dokuz derece enlemleri ama bizim gibi havaları var. Niye Moskova gibi değil, Rusya gibi değil, Belarus, işte Sankt Petersburg gibi değil? Çünkü denizlerdeki akıntılar sıcak suyu taşıyıp bir bölgeye sıcak su taşıdığı anda e, o bölgenin e, bir kere hava sıcaklığı değişiyor. Nemi değişiyor, buharlaşması değişiyor. Bitki örtüsü oluşmaya başlıyor. Ağaçları artıyor. Yani normal şartlarda buz gibi öyle ağaç bitki örtüsü yetişemeyecek yerlerde yetişmeye başlıyor. Şimdi onun nedeni deniz akıntıları. Denizde nasıl mekanizma nasıl çalışıyor? Şöyle çalışıyor. Ekvator daha fazla ısınıyor. Kutuplar daha az ısınıyor değil mi? Dünyanın eğimlerinden, eğiminden dolayı. Ama sürekli ekvator ısınsa, sürekli kutuplar soğuk kalsa ne olur? Dünya patlar bir yerde. Yani bir ısı transferi lazım.
E, ekvatordan kutuplara doğru sürekli ısı transfer oluyor. Onun da yolları var. Biri havayla, biri denizle. İşte bu sıkıntı, buradaki risk deniz akıntılarındaki çökme ihtimaliyle başlıyor. O biraz önce gördüğümüz grafik aslında bu doğal hali. Bir önceki gösterdiğin aslında genel gidişatı, genel halini, akışını bu. Şimdi bak, e, o kırmızı hat güneyden Amerika'nın, e, Güney Amerika'nın doğu kıyılarından böyle Atlantik'i, e, Atlantik'i geçerek şeye geç-, e, su, ılık suyu kuzeye ç-, taşıyor. Yani Avrupa'nın kuzey kesimlerine taşıyor, bak görüyorsun. Oradaki akıntının şöyle bir problemi var. Şimdi, e, bu nasıl taşınıyor? Isıyla taşınıyor. Yukarı doğru gittikçe su soğuyor. Soğuduğunda ağırlaşıyor. Ağırlaştıkça aşağıya doğru çökmeye başlıyor. Sonra aşağıdan devir daim, e, şöyle bir döngü oluşmaya başlıyor. Yani güneyden kuzeye çıkıyor, soğuyor, çöküyor. Aşağıdan güneye doğru tekrar dönüyor, yukarı çıkıyor, tekrar ısınıyor, tekrar ısıyı yukarı, kuzeye taşıyor. Bu döngünün durma ihtimali de şuradan ortaya çıkıyor. Şimdi bizim buzullarımız eriyor. Buzullar eridikçe tatlı su karışıyor şeye, e, Kuzey Atlantik'teki denizin içerisine. Ve burada o batan su artık batamaz hale geliyor. O zaman devir daim duruyor. Şimdi şey düşün, bir yerden bir hortumun ucundan suyu verdin, öbür taraftan çıkıyor, değil mi? Sen artık bir ucu çok ağırlaştırırsan, o, e, oradaki hacimi çok yoğun bir hale, batamaz hale getirirsen o devir daim durur. Şimdi devir daim durunca da şu oluyor. E, şimdi biz bunu ben şeye çok benzetiyorum. Bağırsak düğümlenmesine çok benzetiyorum. E, Özlem, bir bağırsak düğümlenmesi şu kadar bir şey değil mi? Şu kadarcık bir bağırsağın etkilenmesi. Ama bütün mekanizmayı durduruyor değil mi? Çünkü orada problem var. Orası durduğu anda bütün okyanus akıntısı duruyor. İşte biraz önce gö- gösterdiğin bir harita vardı ya. Bütün dünyanın etrafına, evet aynen bu. Bu meydana gelen aslında en bu en sol taraftaki alandaki bir tıkanma problem. O, o tıkanma oluştuğu anda bütün dünyadaki mekanizma duruyor. Yani problem burada. O durmayla beraber de dünyanın her yerinde hava koşulları değişiyor. İşte Avrupa'ya soğuk çökmeye başlıyor. Çünkü ılık hava gidemiyor, ılık su gidemiyor. Yu, yu, e, iklim yumuşayamıyor. Sonra arkasından ne beklersen bekle. Fırtına bekle, sel bekle, kar sağanakları bekle. Çünkü her yerde e, hava olayları ekstrem uç noktalara gitmeye başlıyor. Buzul çağına dönme ihtimali bulunan daha çok Avrupa'nın orta ve kuzeyi. Her yer böyle değil. Mesela biz, bize ne düşüyor bu dönemde? Bize daha çok e, böyle bir zamanda düşecek olan e, kuraklığın ekstrem uç noktalara doğru gitmesi ve şey Eee, sıcak günlerin sayılarının artması. Şimdi bu
Biz onu hissediyoruz zaten. Bu da genellikle Orta Anadolu'da mı yaşanacak? Çünkü mesela geçen sene de Konya, işte efendim, e, İç Anadolu'da falan ciddi sıcaklıklar ölçüldü ve e, tarım arazilerinde kuraklık e, da ölçüldü aynı zamanda.
Şimdi bu, eee, bu bahsedilen değişim şu anki gidişatın böyle bir, ııı, iyice sıra dışılaşmış hali. Beklenti şu, şimdi biz bir kış içerisinde yaklaşık bir yaz içerisinde pardon bir yaz içerisinde diyelim ki, eee, ekstrem sıcakları, böyle dayanılmaz sıcakları, sıcak dalgaları on beş gün görüyoruz diyelim. Bunların sayıları bir aya, bir buçuk aya çıkmaya başlayacak. Avrupa'daki soğuk sezonlar sekiz dokuz on aylara çıkmaya başlayacak. Yani, eee, yılın iki ayında insanlar rahat nefes alabilir bir, eee, hava koşuluyla karşılaşacak. O, eee, onun dışında soğuklarla boğuşacak. Bizde de ekstrem uçların süreleri artacak. Yani biz yazları mesela nasıl yaşarız? Haziran'la beraber yağışlar kesilmeye, rüzgar esmeye başlar. Temmuz'la beraber sıcaklık Ağustos'un ortalarına kadar tavan yapar. O Temmuz'un yirmisi ile Ağustos'un on beşi arasında ciddi sıcaklar görürüz. Sonra hani eskiler derler ya Ağustos'un yarısı yazdır, yarısı kıştır diye. Sonrasında sonbahar işaretini vermeye başlar. Sıcaklıklar dalgalanır, yağmurlar gelmeye başlar falan. Biz o aradaki o bir aylık dönemi çıkartacağız bir buçuk iki aya ve sıcaklıklar daha uzun süre yukarıda seyredecek. İşte burada da zaten yaşadığımız kuraklık var. İşte senin o bahsettiğin, e, çok ciddi bir kuraklık yaşıyoruz. E, yani, e, su, e, su stresi yaşayan ülkeler içerisinde en önde, en kırılgan, e, bölgelerden biri olarak geçiyoruz şu anda. Biz nereyle beraber? İspanya ile beraber, Yunanistan'la beraber biz ve bizden sonra, e, Kafkaslar, Azerbaycan var. Güneyde Arap Yarımadası, Mısır, Libya çevreleri ve İran dolayları. Bu alan en tavanda, e, su stresi yaşayan, yani kuraklık riski yaşayan alanlar. Şu anda bak bugünün takviminde bu daha uca gidecek. İşte bu durumda bu gördüğümüz suları kademe kademe almamız gerekiyorken böyle sel yapacak şekilde göreceğiz. Ki görüyoruz bunun örneklerini. Daha bugün, e, bunu gördük. Bundan iki hafta önce, bir hafta on, on gün kadar önce yine gördük aynısını. E, yine Ege'de, Akdeniz'de yaşadık. E, dolayısıyla, e, yağışlar toplanıyor. Geri kalan zamanda kuraklık yaşıyoruz. E, yani Avrupa'nın yaşaması beklenen o buzul çağı dediğimiz dönem, e, sadece bir alana ait. Sonrasında dünya bu soğumaya doğru gider mi gitmez mi onların projeksiyonları yapılıyor. Ama ilk etaptaki beklenen iki bin elli yedi olarak da bu tarih görülüyor. AMOC'un tamamen durması. Yani AMOC dediğimizde şu, Atlantik Meridiyonel Devir Daim Sirkülasyonu. Yani o Atlantik'teki sirkülasyonu yapan, ısıyı kuzeye taşıyan sistemin durması, çökmesi hadisesi. Bu deniz yaşantısını etkiliyor, kara yaşantısını etkiliyor, iklim koşullarını etkiliyor, bitki örtüsünü etkiliyor, her şeyi etkiliyor ve bunlar artık yani, e, maalesef, e, siyasi gündem, e, Özlem o kadar yoğun ki bütün dünyada böyle. Yani bunları göremiyoruz, konuşamıyoruz. E, gün, dünyanın gündemi olmuyor maalesef. Ama dünyanın bir numaralı gündemi bu. Bu gidişat. Çünkü yapay zeka da biliyorsun, e, artık hayatımızın çok ciddi bir parçası. Belki bir dönem sonra biz yapay zekanın ciddi bir parçası olacağız <laughs> yaşantısının. Ama, e, yapay zeka ile beraber çok ciddi bir, e, şey var. Elektrik tüketimi, çok ciddi bir su tüketimi var. E, dolayısıyla elimizde kalan az suyun en kalitelisini bak, en temizini ve en kalitelisini de yapay zeka veri merkezlerine veriyoruz. Yani dolayısıyla <laughs> dünyanın gidişatı böyle eksponansiyel bir, e, şeyde. Yani logaritma.
Bütün dengeler, bütün dengeler ciddi şekilde değişiyor. Ee, anlatıyorsun zaten. Şimdi Avrupa kıtasının e, sekiz dokuz aylık uzun e, soğuk sezonlara girmesi, yani buzlanma etkisinin altına girmesi aynı zamanda bir enerji krizi.
Evet.
Neden dersen, çünkü biliyorsun e, şu anda Avrupa kıtası e, Rusya'yla doğalgaz anlaşması falan konularında büyük bir kriz yaşıyor. Ee, yeni doğalgaz tedarikçileri bulmak zorundalar ve benim yani geçen e, sene gittiğim e, Avrupa'nın birçok kentinde çok ciddi enerji tasarrufu nedeniyle bayağı buz gibi evlerde oturuyorlar. Yani on dokuz on sekiz falan derece sıcaklıktaki evlerde yaşamak durumunda kalıyorlardı. Ee, tabii bu da başka şeyleri etkileyecek diye düşünüyorum.
Tabii evlerde kazak ve paltoyla oturuluyor aslında. Yani o Ice Age filminde gördüğümüz, e, mevzu vardı ya. Aslında bölge bölge, yerel olarak biz bunu, e, görmeye başlayacağız. İşte aynen burada, e, şeyde gördüğümüz gibi o, e, şeyin peşinde koşması, e, Palamut'un bir zincirin, e, şeyini başla patlat, e, neydi? Zincirin kopmasına yol açmıştı gibi bir hikayelendirilme yapılmıştı ama maalesef şey, e, bu, e, bir gerçek, e, gerçeğe gidişatın, e, böyle modellemelerinden esinlen, esinlenilmiş, e, filmler aslında bunlar. Olmayacak şeyler değil ve bu tür çizgi film olarak gördüğümüz filmlerin birçoğu gerçek fizik yasalarına dayalı bilgiler alınarak yapılıyor ve gerçekte olabilecek şeyler anlatılıyor aslında. Yani dolayısıyla şeyiz, e, yani Avrupa ilk etapta, Avrupa bu kış dönemi karlı, e, ve buzul, e, dönem içerisine girecek. Bu arada buzul kelimesini kullanıyoruz. Çünkü bazı bölgelerde bu şey olacak. E, Yani, e, bazı bölgeler buzla kaplanıp belli süreler kullanılamaz hale gelecek bazı alanlar. Şimdi bugün, e, yıllardır gördüğümüz permafrostların, donuk toprakların, e, bize çok normal görünmesi gibi. Şimdi kuzeyde kutuplarda deniz üzerinde buzul var. Sonra kara başlıyor ve kara ilk bir kısmı donuk. Sonrasında bizim tarım yaptığımız, işlediğimiz, e, çalışılabilir, bilir, kullanılabilir toprak başlıyor. Şimdi biz o kadar normal geliyor ki çünkü, e, belki yüzlerce yıldır oralar donuk toprak olarak duruyor. Şimdi, e, biz bunları yirmi otuz yıl içerisinde bunların büyüdüğünü göreceğiz ki şu anda eriyorlar. İlk etapta eriyor, küçülüyor, donuk topraklar, e, şey oluyor, e, alanları daralıyor. Sonrasında tekrar büyümeye başlayacak. İşte burada da ilk hedefteki yer Avrupa'nın kuzeyi görünüyor. O nedenle bu etrafta duyduğumuz, konuştuğumuz o, e, mini buzul çağı geliyor diye atılan manşetlerin aslında, e, büyük kısmı Avrupa'ya ait. E, biz bu, burada daha çok, e, kuraklığı artmış. Ha şey diye, e, böyle kar kış sevenler var. E, üzülüyorlar biraz yani biz onu yaşamıyoruz diye. Emin o-, e, emin olalım ki Avrupa'nın yaşayacağı problem, e, bizim problemden çok daha az olmayacak. Yani çünkü sizin do-, topraklarınız donduğunda, kış sezonlarınız çok uzadığında orada da tarım yapmanız problem hale geliyor. Gerçi artık bununla alakalı teknolojiler de arttı. Yani topraksızlığı, dikey tarımları, şunlar bunlar artık Avrupa'nın kuzeyi çok ciddi anlamda, e, dijital tarıma da geçmiş, e, durumda. Yani çok küçük bir alandan, e, biz damla sulamayı konuşuyoruz ya, artık damla sulamanın ötesinde kameralarla bitkiler, bitki, e, ağaçlar gözlemlenerek ne zaman ihtiyacı varsa belli aralıklarla su damlatmak değil, hiç ihtiyacı yoksa o suyun da verilmemesi yönünde, e, bir dijital tarım yapılıyor. Gerçi, e, çok ciddi işte üretimini güçlendirdi Avrupa ama yine de hayat, e, her alanda, enerji bakımından da, e, ulaşım, seyahat açısından da, üretim alanından da, e, bayağı zorlaşıyor olacak. Beklenti bu yönde. Ama, e, tekrar söylüyorum, yani böyle küresel ölçekte her yerin buz gibi bir, e, döneme, e, geçtiği bir ay.
Bölgesel. Bölgesel. Peki bunun son olarak tarihini sorayım. Projeksiyonlar hangi tarihe işaret ediyor?
Şimdi projeksiyonlar kademe, bunun başladığını, bu yavaşlamanın, yavaşlamanın başladığını söylüyor bir kere modeller, ölçümler. Daha doğrusu ölçümler söylüyor, modellemeler de ne seviyede gideceğini söylüyor. Ee, çok, e, ciddi bir çalışma yapılan bir merkez var. Burası, e, aslında beklenti iki bin kırk beşte iki bin doksan arasında, yüzyılın sonuna kadar olan bir dönemde final tamamen durma noktasına geleceği konuşuluyordu ama, e, biraz, e, yerel, lokal bir çalışma yapıldı. Tarih iki bin elli yedi olarak veriliyor.
Yani iki bin elli yedide veriliyor ama tabii ki mesele sadece iki bin elli yedi değil, o zamana kadar bu yavaşlama bütün dengeleri değiştirmeye başlar. Biz sıra dışı bir şey gördüğümüzde diyoruz ki Allah Allah bu niye oluyor? Ama işte Atlantik'in bir ucundaki bir hareketin durmasından kaynaklanabiliyor kimi zaman. Yani bu yavaşlayacak, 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 yavaşlayacak. Biz iki bin otuzlarda bunun kısmen sonuçlarını görmeye başlayacağız. iki bin otuz beşlerde yine bir miktar daha ve finalde durması iki bin elli yedi olarak öngörülüyor.
Peki son sorum, Avrupa buna hazırlanıyor mu sence Bünyamin? Yani enerjisel olarak, tarımsal olarak herhalde hazırlanıyor diye düşünüyorum. Yani bizim gördüğümüz...
Yani
<clears throat>
aslında Avrupa buna çok uzunca bir zamandır hazırlanıyor. Ee, bu zaten yenilenebilir enerjinin de bu kadar, e, şeyinde kalması, işte biraz önce senin de bahsettiğin Rusya'dan, e, Rusya ile olan problemleri ve, e, enerji, e, nasıl diyeyim, e, risklerinin büyümesi, her alanda büyümesi. Bunun, e, bunun içerisinde iklimsel değişimler de, e, yer alıyor. E, bu, e, iklimsel değişikliklerden kısmen, e, yenilenebilir enerjide, e, üretim artışı sağlayabilecek duruma gelebilecek. Bu da rüzgarla beraber gelebilecek ama, e, güneş enerjisi noktasında, e, bir, e, destek alamayacak. Çünkü bulutlanma daha da artacak. Zaten çok fazla güneş alamıyor. Güneş enerjisinden çok fazla faydalanamamasına rağmen biliyorsun, e, Avrupa'da şöyle uçakla, e, inerken hepimiz görüyoruz. O kadar bulutların olduğu ülkelerde, e, her evin çatısında, e, şey var, güneş panelleri var. E, dolayısıyla ins-, bu son noktaya kadar kullanılmak isteniyor. Bununla alakalı çalışmalarını, e, yenilenebilir enerji üzerine çok artırmış durumda Avrupa ve şeyleri de çok yükseltti. Yani, e, kullanım kapasitelerini de çok artırmış, e, durumda ama tamamen kıtanın tamamına yetecek seviyeye, e, henüz ulaşamıyor. O nedenle dışarıdan doğalgaza hala muhtaç durumda.
Aynen de böyle. Bünyamin'cim çok teşekkür ediyorum. Bugün Avrupa'nın buzul çağı senaryosunu seninle birlikte konuştuk.
Evet.
Belki önümüzdeki hafta yapay zekanın kullanacağı su sorununa bakarız. Zira yapay zeka başımıza çeşitli konularda büyük dertler açacağı benziyor. Dünya buna hazır mı emin değilim. Çok teşekkür ediyorum. New York'a selamlar gönderiyorum.
Selamlar, sevgiler. Görüş
Görüşmek üzere.